Evet arkadaşlar, bugün yeni bir projeyle tekrardan sizlerleyiz. Bugün yeni Ranger'a yepyeni aksesuarlarıyla muhteşem bir görünüme kavuşturacağız. Tabii bu biraz daha offroad vari bir proje. Yani vincimiz, şnorkelimiz, bir sürü ekstra ekipmanımız olacak diyeyim. Bir öncekilere oranla daha farklı ekipmanlar ekleyeceğiz bu projede. Hazırlıklarımızı yaptık. Şimdi hızlıca başlayacağız ama başlamadan önce şu Afrika'nın tozunu bir almak lazım. Bakın burada bizon tozumuz var. Afrika'dan geldi. Direkt tes- Afrika'dan teslim aldık arkadaşlar. <laughs> Şimdi aracı önce bir soyacağız, hazırlayacağız. Ondan sonra lifte alacağız. Yükseltmemizle başlıyor olacağız. Jant lastiği koyduktan sonra hızlı bir offroad dönüşümüyle aracı tamamlamayı planlıyoruz. Bugün çok işimiz var. Öncelikle aracın kutu açılımını sizlerle <laughs> beraber yapıp hızlıca işlemlere başlayalım. Çok. Oğlum kendimden geçiyorum. Şu ses var ya, mis. En sevdiğim yeri orası. Orası çok tatlı. Bak bak sese bak. Aman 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 of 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 nereye geldik? Arkadaşlar bu konuda işe alınacak elemanlar arıyoruz. Rahatlamak isteyen seanslarımız olacak. Araç soymakla alakalı. <laughs> En nadide parçalardan basamak jelatini.
Okay, okay, okay. This so fire. Okay, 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 okay. This right here, this right here. This so fire, fire. Ain't no lie. This so fire, fire.
Aracımızın tozunu attık. Şimdi lifte aldık. Şu anda kaldırıyoruz. Profesyonel yükseltme kitimizi takarak başlayacağız. Sonrasında vinç montajımız var. Yeni lastiklerimiz, şnorkelimiz. Bugün çok işimiz var. Şimdi hızlıca başlıyoruz.
Ain't got time for the smoke, set it on fire. Young king on the rise, do it for the family, family ties. You can see the hunger in my eyes, you can see the passion in my lines. Came from the jungle, I'm a lion, and the flow so clean, sanitized. Plus I got a vision, had to analyze.
Şimdi bu araçta Iron Man değil de Takdog'un yükseltme kitini kullanacağız. Yani Avustralya bu işin nirvanası ve burada aslında pek çok marka var kullanabileceğiniz. Bu araç biraz daha offroad vari, günlük gündelik kullanımdan uzak bir araç olacağı için ben biraz daha farklı bir amortisör seti kullanmak istedim. Ağır hizmet salıncağından tutun da yine pek çok şeyi araçta değiştireceğiz. Bir önceki arabamızda Iron Man'in full seti vardı. Bunda yine makas değişecek. Yine amortisör yay geliyor. Bu sefer aracımıza kullanacağımız amortisör setinde üst takkesi, yani biraz ağır, şöyle kaldırayım. Hazır böyle geçidi geliyor aslında. Siz bunun belli eklerini şeye göre koyuyorsunuz. Yani ön tarafta vinç varsa, işte aydınlatma ürünleri varsa belli ağırlıklara göre belli ekler ekliyorsunuz profesyonel yükseltme kitlerinde. Biz de doğru ağırlık oranıyla doğru şekilde araca uygulama yapmaya çalışacağız bakalım. Ağır hizmet salıncağını da bir önceki arabaya ek olarak ekleyeceğiz. Farklı bir şey olacak. Sonucu hep beraber göreceğiz.
My niggas not. Run that shit back from the top. Okay, okay, okay. Killed that shit like O J. Nigga blowing up like propane.
Tell you before, I tell you again, I'm the illest to pick up a pen.
Yeah. Yeah.
I'm simply the best that there's ever been, and this is my friend.
Yeah. Murky rappers, forgive me for my sins. It's murder, no gyro. I had to repent. The sickest to live, clocked in like a shift. These rappers my sons, but they not my kids. Okay, okay, okay. This so fire. Okay, okay, okay. This so fire.
Sizlere biraz neler yaptığımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi biz bugün neler yaptık? Yeni jant lastiğimiz geldi. Onları birazdan montajlayacağız. Çünkü alt takım montaj işlemini tamamladık. Prof yükseltmemiz şu anda arabanın altında. E artık lastikleri sığdırabiliriz. O yüzden lastiklerimizi takacağız. Dodiklerimizi söktük. Kasa havuzumuzu taktık. Şimdi şnorkelin ön hazırlığı yapılıyor. Ve aynı zamanda da ön vinçle strans ledlerimiz için de ön tarafı da soyduk. Onların ön montajlarını, tablayı taktık. Ayağını taktık. Şimdi vinci yerine koyacağız ama tabii şnorkel için de hazır orayı soymuşken bir hazırlık yapıyoruz. Bunları tamamladıktan sonra toplaya toplaya ön tarafı bitirip arkaya doğru toplaya toplaya gideceğiz bakalım. Bugün alabileceğimiz kadar yol alacağız. Yani dört teker üzerine indirmeyi planlıyoruz. Proje uzun bir proje. Çok fazla kalemimiz var. Sonucu biz de merak ediyoruz. Yani güzel bir sonuç alacağımıza eminiz ama detayları sizlerle devam günlerinde paylaşıyor olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Sonunda aracımızın mekanik işlerini bitirdik, tamamladık. Stransletlerimizi, benim kıymetlilerim, stransletlerimizi sabitledik. Şnorkel montajımızı yaptık. Bu kasalarda biraz daha zor. Yani biri büyük olmak üzere yaklaşık sekiz dokuz tane çamurlukta delik açıyoruz. Yani sıfır arabayı deldik anlayacağınız. E, ardından vinç montajımızı tamamladık. Sadece kurt ağzını çıkaracağız. E, mekanik işlerimiz bitti. Yani alt takımı bitirdik zaten. Ondan bahsetmiştim sizlere. Tüm montajları hemen hemen mekanik anlamda tamamladık. Şimdi kozmetik anlamda işlerimiz var. Dodik, gövde kabartma, scoop vesaire. Artık onlara geçiyor olacağız. Daha sonra bitmiş haliyle tekrardan sizlerle buluşuyor olacağım.
They wouldn't let me. Nah. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. Left. I make plus with it, so don't test me. They wouldn't let me. Let man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. Nah. You don't impress me, so don't test me. Nah.
So don't test me, nah. Don't test me.
Uh. You don't impress me, so don't test me. Nah.
So don't test me, nah. Don't test me.
Uh.
Hepinize tekrardan merhaba. Artık projemiz son buldu ve sizlerle final durumunda buluşma zamanımız geldi. Hava biraz kötü olsa da projemiz çok güzel. O yüzden biraz size projeden bahsedeyim. Biz de tabii ıslandık yağmur altında. Yol çekimleri yaptık. Güzel fotoğraflar, videolar çektik. DARKTRAK biliyorsunuz aksesuarları koyu yaptığımızda ben arabanın önüne genelde DARKTRAK yazıyorum. Bunda da öyle bir çalışma yaptık. Normalde siyah arabada kullanıyordum ama bu arabada da kullanmak istedim. Rengi çok güzel. Karbon gride gerçekten siyah detaylar muhteşem durdu. Hatta ekstra olarak jantları da mat siyah boyadık. O yüzden tamamen siyah, tamamen böyle bir iki rengi bırakarak aracı tamamlamış olduk. Şimdi sizlerle aracın aksesuar detaylarını inceleyelim. Ön tarafta bizleri e, yukarıdan aşağı doğru başlıyoruz. Scoop karşılıyor. Kaput üzeri scoop'umuz var. Farımızda far çerçevemiz, panjurumuz. Alt tarafta benim favori parçam stranslarımız var. Hastasıyım bu ürünün. Kendi arabamda da keyifle kullanıyorum. Tüm arabalarımda da var. Alt tarafta vincimiz var. Yeni kasalarda vinç biliyorsunuz radardan ötürü sıkıntıydı ama yaptığımız argeler sonucu kendi arabamızda da uzun süre kullanmamızın sonucunda bu araçlara artık vinç montajlarımızı yapmaya başladık. Sorunsuz bir şekilde aracı kullanmaya, şerit takibi, işte adaptif hızı, her şeyi kullanabiliyorsunuz. Hiçbir engel teşkil etmiyor, bir arızaya neden olmuyor. Şimdi DARKTRAK'le beraber yanlara doğru devam edelim. Yan tarafta bizleri şnorkelimiz karşılıyor. Bu şnorkel aktif olarak bağlandı. Burada deliklerimizi açtık. Hava emiş kutumuzu körleyip yan taraftan tekrardan yeni giriş ile şnorkelimizi aktif olarak bağlamış olduk. Yukarıda offroad monvizörümüz var. Yan tarafta civatasız, bakın civatasız, civatasız dodik güzel abi. Civatasız dodiklerimiz, onunla beraber civatasız gövde kabartmamız, yan demir basamağımız ve mat siyah boya detaylarımızı burada görebiliyorsunuz. Bu arabada alt tarafta lastik olarak yine B F'in A T serisini kullandık. üç yüz on beş yetmiş on yedi otuz dört buçuk diyeyim. Lastiklerimiz var. on yedi inç yine jantlarımız var. E T eksi on beş olarak alt tarafta teker aydınlatmamız var. Rocklight e, ışık sistemi kurduk alt tarafa davlumbaz işlerine. Bunu da kurma nedenimiz ya her ne kadar asfaltta güzel görünse de arkadaşlar arazide lastiğiniz patladığında, ne bileyim tekerin basacağı yeri görmek istediğinizde bu ışıkları yakıp kendinize yardımcı asistan olmasını sağlayabiliyorsunuz. Tamamen burada aman arabanın altı cafcaflı olsun gözüksün değil. Aslında biraz da işlevsel amacıyla konmuş bir ışık. Arka tarafa geldiğimizde bizi stop çerçeveleri karşılıyor. Sonrasında Çok güzel yeni jenerasyon Lifted demir tamponumuz var. Biliyorsunuz bir önceki kasalarda ve diğer modellerde burada ayak basma yeri oluyordu ama T dokuz Ranger Wildtrak'lerde burada basma yeri olduğu için biz burayı düze çevirip tamponu bu şekilde tasarladık. Arka ledlerimiz içeri A U X tuşuna bağlı. Burada çeki demirimiz var ve sonrasında da mat siyah boya detaylarını burada görüyorsunuz. Havuz ve sürgüye geçiyorum. Evet, burada havuzumuz mevcut. Sürgü olarak Maximus'u tercih ettik. Maximus sürgümüz ve havuzumuz ile beraber kasayla alakalı ilişiğimizi kesmiş oluyoruz. Şimdi alt tarafta bu sefer Iron Man değil, Tough Dog'un altmış beş milimlik yükseltme kitini kullandık ve üzerine ağır hizmet salıncağımızı ekledik. Avustralya zaten bu işin başkenti. Olabildiğince oradaki olan setupları, oradaki kullanılan ürünleri araçlara uygulamaya çalışıyoruz. Aracı sizlerle beraber incelemiş olduk. Burada fırtınada uçmadan bitirmiş olduk. Sizlerle artık vedalaşma zamanı. Bu sıfır kilometre aracımızı da, değer kattığımız aracımızı da müşterimize artık teslim etme zamanı. Daha kendisi aracı canlı görmedi. E, bayiden biz kendisi adına teslim aldık, yaptık. Şimdi kendisine gönderiyor olacağız. Umarız kendileri beğenirler. Keyifle, kazasız belasız sürüşler yaşarlar. Evet, bizler de artık yeni projelerimize dönme zamanı. Garajda yine T dokuzlar bekliyor. Bir tane Amarok projemiz var. Amaroklar çok fazla normalde aksesuara girmez ama bu müşterimiz aksesuar istiyor. Belki onu da sizlerle paylaşırız, çekeriz YouTube'a. Yeni projelerle tekrardan sizlerle buluşmak için heyecanlanıyoruz ama yeni proje çekilene kadar sizlerden de bir ricamız var. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
We the best, best.
We the best, best. No contest. My click is the best. We the
We the best, best.
We the best, best. No contest. My click is the best. We the
We the best, baby, winning no contest, baby. We the best, baby, winning no contest, baby.
We the
We the best, baby, winning no contest, baby. We the best, baby, best, baby, best.
We the best, best, best.